Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Roblox'ta futbol oyunundayız ve bugün futbol oyununda sizlerle birlikte kapışmaya çalışacağım tayfa. Sizler ikiniz bir takım olacaksınız. Ben kendim bir takım olacağım ve bir maç yapacağız ve sonrasında özel güçler olacağım. Fena olacak. Dostum aslanı çıkartmaya başladın. Aslanım geldi buraya. Gol atma efekti. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısın Ceren?
Re re re, ra ra ra, bizim takım çok yaşa. Sen bittin, sen bittin.
Dostum işim bitti. <laughs> İşim bitti. Tamam, ilkten normal oynuyoruz. Sonrasında ben özel güç almaya başlayacağım. Kaiser no diyor. Maça girme yerine geldik. Şimdi siz sağ tarafı seçin. Ben sol tarafı seçiyorum. C F olarak başlıyorum. Oyuna girdiğimiz özel güç falan da basarız. Hadi bakalım tayfa, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Dostum hadi bakalım maç başlasın. Oba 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 Eren Papi, Eren Papi. Aa, girdiler. Tamam, benim kalede N P C bir tane karakter var. Ee, kalemde N P C bir tane karakter benim kalemi koruyor. Sizin kaleyi de koruyan varmış. Gel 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 gel. Dostum gol atamazsın.
Koş.
Oba! Oha, kalecileri tuttu. Oha, pandaya attı, pandaya attı, pandaya attı. Dostum benim adım Ronaldo, panda değil. <laughs> Ronaldo. Hop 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 hopa.
<chuckles>
Aa, Awakening geliyor, Awakening geliyor, Awakening geliyor. Çekil çekil çekil. Awakening. Aa, Ceren'e çıktı Awakening. Allah seni ne yapsın. Özel güç sana çıktı. Hazır mısın? Hazır mısın? Ben kaleye geçiyorum. Abi kaleci, kaleci tut.
Hazırım, hazırım.
Özel gücü Ceren açtı arkadaşlar. Özel güç Ceren'e çıktı.
Puf.
Oğlum tut. Oğlum N P C'sin bak tut. N P C'ye güveniyorum. N P C kalecime güveniyorum. Oha.
Hey.
Ne oluyor abi?
Duyuyor musun?
Ceren özel güç bastı arkadaşlar ya. Blind spot ne oluyor ya? Dostum biz bu golü böyle atarız. Ne oldu? Şutu çekmesi lazım.
Tış.
Kaleci tuttu.
O!
<laughs> Aslanım benim be.
Kaleci tuttu.
Aslanım benim be. Bana da bir Awakening gelirse görürsünüz. Bak bak bak. Aa, aa düştüm.
Gol!
Hayır. Hayır. Golü yedim ya. Bekle o zaman, bekle. Kendime çok güzel bir özel güç de alacağım. Oba! Hop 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 hop. Arkadaşlar shiftimizi falan doldurmamız lazım. Bunlar iki, ben tekim. Oba! Aa, birinin kemiği gitti, birinin kemiği gitti. Oba! Aslan!
O!
Aslanım benim. Dostum böyle gol mü atılır ya dostum? İşin gücü şu be. <laughs> Oba! Aha, pandaya bak, pandaya bak, pandaya bak.
Ke kemiklerim kırıldı.
Pandaya bak, pandaya bak.
İ
Pandaya bak, pandaya bak, pandaya bak. Hop. Aa, şut çekemedim.
Hı.
Aa, yapamadım.
Aferin Panda.
Özel güç. Özel güç geldi. Özel güç geldi. Kendi üstümde bir tane ateşli özel güç açtım. Birazdan çok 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 fena bir özel güç alacağım arkadaşlar.
Gel, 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 gel.
Bakalım onun nasıl olacak.
<chuckles>
Kaleci benim kaledeki.
O!
Oraya topu atman ne kadar mantıklı ki? Çünkü o top bende.
<chuckles>
Abi bana da bir Awakening gelse çok iyi olur ya.
Yok.
O öldüm öldüm öldüm. Öldüm, kaydılar. Kaleci gönder kaleci. Topu tut. Benim kaleci. Kaleci topu tutsana kaleci. Kaleci topu yem. Dostum gördün mü golü? iki bir. Ya kaleci ya. Dostum sana özel güç geldiğinde basamayacaksın.
<chuckles>
Bana özel güç geldiğinde nasıl basacağımı izle şimdi. Hop, hop. Geçtim arkadaşlar. Shift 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 shift. Bunların kalecisi.
Koş koş panda koş.
Hop. Oo, kaleci çok iyi.
Kaleci tuttu. Kaleci tuttu.
Kaleci çok iyi. Kaleci çok iyi. Ceren bana gol attı.
Hadi gel gel gel.
Ceren ben gol atacağım. Ah, gol atacağım diye bana ver. Ah.
Panda al, panda al.
Ceren ben atacağım. Ah, pandaya bak, bana bak. Hop, ayağımdan top alırım. Dostum ayağımı kırdın. Ve abi gol olsun. Ya bunların kaleci çok iyi ya. Bunların kaleci çok iyi arkadaşlar ya. Abi bana bak, Awakening gelmedi ya. Hoppa. Hadi. Oh, vuramıyorum. Aa, maç bitti.
Maç bitti.
Awakening gelmeden maç bitti arkadaşlar. Kazandılar. Tamam o zaman o zaman şimdi bunu siz istediniz.
Uhu.
Zaten ben de bu anı bekliyordum arkadaşlar. O zaman iki ikiye bir oynamamıza rağmen nasıl kazanacağımı izleyin. Kendime bir tane özel güç alma yerine gidiyorum. Şimdi burada gol efektleri var arkadaşlar. Burada emotlar, kozmetikler vesaire vesaire var. Ama burada stil var arkadaşlar. Stil sizin özel gücünüz. Yani nasıl bir özel güç? Burada T'ye bastığında Ceren'in bastığı o özel güç arkadaşlar. Ve bir tane spinim var. on tane spin yüz kırk dokuz Robux'a. Şimdi on tane spin, o elli tane spin falan var. Dostum hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi beklemede kalın. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum arkadaşlar. on tane spin var. Bunlar tasarımlar. Yani e, özel güçlerimizin ne kadar iyi olacağını anlayacağız. Nagi. Nagi diye bir şey geldi. Nagi'ye taktım bak. Bakayım en iyisi neymiş? World Class'ta sıfır nokta yirmi beşlik bir şey var. Izagi, Kaiser. Izagi geldi. Izagi geldi. Abi en iyisi hangisi acaba? Onu nasıl anlıyorum onu bilmiyorum.
Bakın çocuklar, kenarda yazıyor.
Ha. Tamam.
Mesela maviyse daha az değerli. En değerlisi siyah.
Tamam. Anladım. Anladım. World Class'ta e, Sae, Izagi ve Kaiser. Kaiser çok iyiymiş sanırım. Kaiser'i alabilir miyim bilmiyorum. Chigiri geldi. Bakayım en iyisine. Hadi. Izagi geldi. Hadi be. Dostum hadi çıkart bakalım World Class. World Class çıkartmaya çalışıyorum Pandan dediği gibi. Chigiri geldi. Hadi özel güçte çok iyi bir şey çıksa arkadaşlar. Gol atarken onunla atmaya çalışacağız. Izagi geldi. Nel Izagi ama dünyanın en iyisi World Class'ta. Chigiri geldi.
Bence o onun çıkması çok zor.
Abi şans yok ya. Yukimiya, Izagi geldi. Izagi başka. Otaya, Aiko, Rin, Nagi, Rin. Chigiri geldi ya. Mythic'te ne var? Ee, Aiko, Rin, Yukimiya, Kunigami, Shidou var. Okey. Başlıyoruz. Hadi geliyoruz maça. Bana özel güç çıkarsa inşallah çok iyi olur arkadaşlar. Bu sefer e, sağ tarafı seçiyorum ben. Siz de karşı tarafı seçebilirsiniz. Ben sağ tarafım. Kalecim orada. Kalecim bekliyor. Aldım topu. Panda geldik.
Bak bak hemen biz
Oo! Arkadaşlar Q'daki özel şeyim değişmiş gibi sanki. Güzel olmuş. Hadi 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 hadi.
Hı. Hı.
Hoppa.
Hı.
Oha kemikler.
Oy! Kemiklerim kırıldı.
Oo çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo!
Bende bir şeyler var. Bende bir şeyler var. Çok iyi.
Olamaz.
Çok hızlı koşmaya başladım. Üstümde özel bir tane güç oldu galiba. Yeni özel gücüme bayıldım.
Hı. Oy.
Hoppa. O çok iyi. Speedster gelmiş. Benden bir daha beni yenemezsiniz. Speedster diye gücüm gelmiş.
Bakayım.
Gol. Aa, kaleci tuttu. Şansa bak arkadaş.
A, tuttu kaleci.
Şansa bak. Topu nereye attı? Ha. Aa hayır.
<chuckles>
Hayır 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 hayır. Oba! Işınlanma geldi. <laughs> Topu ben aldım.
Ay! Hemen bak nasıl geldin?
Aa hayır hayır. Kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa.
Alamazsın.
Kaleci tut o topu. Kaleci tut. Dostum izle golü.
Bom.
Kaleci ya. Abi benim kaleci niye böyle ya? Benim kaleci panter olması lazım.
<chuckles>
Benim asıl Ivakinik'e bakmamız lazım arkadaşlar. Ivakinik nasıl? Oba! Hop pandaya bak, boşa kaydı. Boşa kaydı. Bekle. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hop. Kemik gitti pandanın.
O, kemiklerim gitti.
Gel gel.
Iy.
Gel.
Yoruldu, yoruldu.
Oo! Hero Papi! Hero Papi!
Olamaz.
Gol be! Aa, kaleci nasıl tutabiliyor ya?
A, kaleci tuttu.
Ver o topu. Böyle atarlar. Abi nasıl bir kaleciniz var?
Tuttu.
Abi nasıl bir kaleciniz var? Terlemeye başladım arkadaşlar. Enerjim düştü.
Panter gibi. O ışınlandı.
<laughs> Özel güç.
Işınlandı.
Abi ya. Bunların kalecisi çok iyi ya.
Kaleci. <chuckles> Oy.
Kaleci normal bir kaleci değil arkadaşlar. Abi şutumuzu daha sert şut çekmeliyim arkadaşlar.
<chuckles>
Daha sert şut çekmeliyim. Onu yapmam lazım, bekle. Daha, ne yapıyorsunuz abi siz ya? Ne yapıyorsunuz bunlar? Uçuyor uçuyor değişik hareketler yapıyorlar.
Uçtuk, uçtuk, uçtuk.
Kaleye kadar yaklaştım.
Hayır.
Abi ya.
O
Ben şut çekemiyorum düzgün ya.
Muslera kaleci tuttu.
Ben ben düzgün şut çekemiyorum arkadaşlar. Pandaya bak, topu götürüyor. Pandaya bak.
Yoruldum, biraz dinlenmem lazım. Panda götür.
Ben de yoruldum. Alamadım bir türlü. Dostum bu gol benim Ronaldo'dan. O top bende ya. Nasıl nasıl atacaksın?
Hop.
Aha aldı benden golü.
Gol.
Hayır. Bir gol attılar arkadaşlar. Ya Ceren var ya, normal oynamıyor gerçekten arkadaşlar.
Gol.
Ceren normal oynamıyor arkadaşlar. Bekle, özel güç geldi sonunda.
Olamaz.
Alırım böyle. Geliyorum, bekleyin bekleyin bekleyin, geliyorum.
Olamaz. Hayır, hayır.
Arkadaşlar acil özel gücü açmam lazım. Speedster'la geliyorum. Speedster'la geliyorum.
Oy.
Bekle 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 bekle.
Sonic geliyor.
Allah'ım. Benim adım Aaron Papi.
O!
Benim adım Aaron Papi.
Anneciğim.
Uuu. Dostum sen ne yaptın?
Kaleci tut.
Oba! Vay! Bir de aslan yapalım.
<chuckles> Vay.
Dostum yeni hareketini beğendim. Yeni hareketimiz.
Olsun. Hop. O.
Ah bir kere daha uyandıramadım. Bir kere daha uyandıramadım. Topu ver, topu ver, topu ver. Benim bir tane özel gücüm varmış gene. <laughs> Topu verin, topu verin. Özel gücüm varmış. Özel gücüm varmış arkadaşlar. Blast denen özel gücümüz varmış. Aha aldım, aldım, aldım. Aldım. Ceren git git git. Kalene doğru git. Özel gücümü kullanacağım. Kalene doğru git, özel gücümü kullanacağım.
Tamam.
Arkadaşlar özel güç bitmeden kullanmam lazım.
Hadi kullan bakalım.
Çekilin, özel gücü kullanmam lazım. Accelerate. Blast. Blast.
Oha, ne oluyor?
Blast.
Blast gücü. Dostum sen çok artistlenmeye başladın dostum. Kendine bir şeyler yaptın, artistlendin.
Hop.
<laughs> Hop.
Oy.
<laughs> Dostum artistik hareketler yapıyorsun.
Bekle, bekle, görürsün.
Artistik hareketler yapıyorum çünkü özel güçler aldım dostum.
Kaleci tut. Kaleci tut.
Ya bu kaleci panter midir nedir ya?
Aferin sana.
Bu kaleci normal bir kaleci değil arkadaş. Bunlar kaleci panter midir nedir ya? Oo çok iyi.
Ay!
<laughs> Çok iyi ya.
Kemiklerim kırıldı.
Çok iyi ya. Ya arkadaşlar şut çekmeye acil şey lazım bana.
Aferin kaleci.
Bana acil bana acil bir tane şey lazım. Özel güçle vurma lazım. Ne yaptı bu, zıpladı zıpladı bir şeyler yaptı.
Ya ben zıpladım, havada kaldım arkadaşlar.
Ceren bir şeyler yaptı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu futbol oyununu istiyorsanız videoyu burada like'ınızı bırakmayı unutmayın.
Hop.
Güzel bir like bekliyorum sizden arkadaşlar. Daha fazla bu oyunu oynamamızı istiyorsanız iyi bir like atmayı unutmayın. Geldiler ya. Yeme kaleci yeme. O kaleci yemez.
Yemedi vallahi.
Benim kaleci onu yemez.
Yemedi.
En ileriye doğru aslanımsın aslanımsın. Bir gol daha atmaz mıyız ya? Bir gol daha atmaz mıyız ya? Bir gol daha atmaz mıyız ya?
Hayır. Kaleci tut.
Oba! Abi bu kaleciye ben niye gol atamıyorum ya?
O, tuttu, tuttu abi.
Hop çok iyi geçtim be.
Oy.
doksana at artık ya. Panter misin sen ya?
Aferin kaleci.
Panter misin sen ya? Kaleci bak.
Hayır, tut.
Kaleci yeter artık. Bunların kaleciden bıktım artık. Kaleci golü yemiyor.
Koş, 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 koş.
Özel güç.
Hayır, özel güç açma.
Awakening geldi.
Hayır.
Awakening geldi. G'ye basacağım.
Anneciğim.
G'ye basacağım. Tam maç bitti. Awakening geldi. Arkadaşlar sonunda kupayı ben kaldırdım. Oh be. Dostum helalsin. Oh be yoruldum ya. Bu nasıl bir maçtı ya? Böyle, böyle bir maç yoktu arkadaşlar ama gerçekten başardık.
Tebrikler.
Çok iyi oynuyorsunuz bu arada. Tebrik ederim. Şimdi yeni ee, bakın arkadaşlar yeni tarz şimdi stiller alalım. Stilimizi değiştirelim. Flow'umuz var. on tane flow var arkadaşlar. Monster. Üstümdeki o ateş çıkanın ismi Monster arkadaşlar. on tane de flow alalım. Hızlı bir şekilde çevirelim. Sonrasında hemen maça gidelim. Bakalım. Özel güçler almaya devam. Emperor Ice. Ya nadir özel güç gelmiyor. Oha Lightning geldi. Na nadir gelmiyor arkadaşlar. Bu oyunlar böyle. Yani sürekli olarak şey gelmiyor. Dribble denen bir şey geldi. Özel güç bekliyorum. Bir türlü normal özel güçler gelmiyor. Ay, güzel şeyler. Hep aynı şeyler yani. Genius geldi. Buranın World Class'ında Emperor falan varmış. Mythic, Mythic'te e, Snake Dribble Prodigy varmış. Bu kendi otomatik en iyi takıyor mu Ceren acaba?
Hayır, eee, her çevirişinde yeni geleni takıyor.
Evet.
O yüzden mesela sana en iyi geldi ya, efsanevi geldi, onu kilitle hemen.
Evet. Nasıl?
Kenarda solda lock unlock var. Mesela sana efsanevi geldiğinde hemen onu kilitle ki bir sonraki gelen daha az, eee, daha az bir şeyse o gitmesin onun yerine.
Şaka yapıyorsun ya. Abi ben o zaman en iyileri çıkartıp çıkartıp sildim o zaman. Galabus denen bir şey geldi. İşte o hmm, The slot is locked diyor.
Evet, ten Evet, onu Aynen.
O bu saçmaymış arkadaşlar.
O bu saçmaymış. O zaman flow'da çevirmem gereken şey.
Bence de, bence de saçma.
Aa, ben bunu böyle olduğunu bilmiyordum. Sabahtan beri o zaman çeviriyoruz. Ee, yani ben bunların hangisinin en iyi olduğunu bir kere nasıl bilebilirim ki zaten. Bekleyin bir kere daha arkadaşlar şu şeyden alayım. Son kez daha alıyorum arkadaşlar. Bakalım son bir özel güç daha alalım. O zaman bu olay saçmaymış. Dostum öyle şey mi olur ya?
Bence de.
Evet dur bakalım. Şimdi bana çıkana baksanız o zaman iyi bir şey geldi mi?
Tamam. Flow mu çeviriyorsun yoksa
Aha Nagi. Nagi geldi. Nagi, ee, Nagi Legendary. Legendary geldi.
Ah, Nagi'yi hemen kitle, hemen kitle.
Tamam Nagi'yi kilitledim ya. Az önce de belki Nagi çıktı. Bak aşağıdan çevirme şeyleri geldi.
Aynen.
Arkadaşlar demek ki bundaki mantık bu. Bak daha yeni anlıyoruz ha. Gene dur bakayım gol efektlerinde bir şey var mı? Gol efekti kartı alayım. bin iki yüz elli beş param var. Hadi canım ya iki binmiş. Emote'lar. Gol efekt kaleye attığımızda emote'lara bakayım. Emote'lar bin iki yüzmüş. Tamam bir tane emote alabilirim. Bir tane emote kartı alıyorum arkadaşlar. Kağıt, poşeti açıyoruz abi. Ana kafamı sağa sola atma geldi. Tam çok iyi bir gol efekti geldi. <laughs> Dur inventory'den bunu takalım arkadaşlar. Headless denen bir şey. Ee, default'u çıkartıp
Bana da o geldi. Ben de bir tane aldım emote paketi. Bana da ondan geldi. Çok komik.
bir dakika. Headless nerede? Heh, sol altta. Sol altta tamam. Taktım hadi gelin. Dostum hadi başlayalım. Bir kere daha maça gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım özel gücümüz nasıl oldu. Sağ tarafı seçiyorum. Siz de sol tarafı seçebilirsiniz. Aa ya, yeni özel güçlerim geldi.
Tamam.
C'de trap mrap var. Aldım topu hadi bakayım.
O
Oo, daha iyi özel güçler geldi.
Oha! Ne yapıyorsun?
Oo! Ha! V'de dash denen bir şey var. Dash ne işe yarar onu anlamadım. Aldım. Sadece şut lazım biliyor musun?
Ben aldım.
Şutu çekme var mı peki daha iyi böyle acaba? Daha iyi şut çekme yoksa hepsini mouse'un soluyla mı atıyoruz?
Eee, b bence hepsini mouse'un solu Ay!
Şut çekmek çok zor. Geçtim geçtim. Aa panda benden aldı. Ova. Ova. Evet evet evet. evet. Panda özel güç açmış. Ya düştüm. Şutu çekemiyorum yani. O şutta bir sıkıntı var. Sen ne yapıyorsun? Havaya mavaya uçuyorsun. Kaleci.
<chuckles> Ben de havaya uçtum. Kaleci tuttu.
Gönder. Aslan kaleci benim. Aslan kaleci. Alıyoruz. V'de dash denen bir özellik var. Ne işe yarıyor? Ha. Çalım atma özelliğine yaramış.
Ne işe yarıyor?
Çalım attırıyormuş. Hızlı çalım atıyormuş. Düştüm ya düştüm. Trap de galiba topu havaya kaldırıp vurma arkadaşlar. Trap çok mantıklı.
Aynen.
Trap aşırı mantıklı bence.
Gol geliyor.
Çok zor çünkü tam arkandayım.
Gol! O!
Aslan kaleci, aslan kaleci.
Kaleci tuttu.
Kaleci sen niye pandaya attın?
Sen de vur!
Kaleci pandaya attı arkadaşlar. Heh.
Hımm.
At koş.
Yakalayamadım.
Oba!
Sen de tut.
Awakening geliyor. Awakening bana gelsin. Lütfen Awakening bana gelsin. V'ye bastım arkadaşlar. Aa! Ceren'e geldi. Awakening Ceren'e geldi. Panda bence onu atamaz. Dostum gol izle. Bekliyor bakıyorum. <laughs> Kaleciyle benim kaleciyle. Gönder kaleci.
Olamaz.
Uyanış Ceren'e geldi. Uyanış Ceren'e geldi. V dash. Of çok iyi. V dash özelliği çok iyi.
Heh.
Geliyor geliyor geliyor.
Koşuyorum.
Trap özelliğimi
Atamaz, atamaz, atamaz. O Havada vur, havada vur.
geçtim. Fake'e gittiniz.
Havada vur sana bir tane. Havada vur sana.
Havada vuracağım. Panda boşa gitti.
Evet, evet, evet.
Panda boşa gitti. Panda boşa gitti. Bir kere daha boşa gitti. Havada vuracağım. Çekilin çekilin çekilin, havada vuracağım. Hazır mıyız? Dostum hazırız.
Hazırız.
Panda geliyor, bekle. Ya topu benden aldı ya. Bak baba arka hareketlere bak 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 hop.
I hı. Ben de.
Abi durun ya. Havada vuracaktım ama.
<unintelligible>
Ne yapıyorsun? Oradan nasıl vuracaksın? Ne yapıyorsun abi?
<chuckles> Koş.
Değişik hareketler yapıyor arkadaşlar.
I am Nagi.
Oradan topu vurup gol atma şansın yok. Oha.
Hı?
Ne oluyor abi? Oradan vuracak.
Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Aha vurdu. Oo be, top ne kadar güçlü gitti.
<chuckles>
Abi top çok iyi gitti.
Gördünüz mü?
Harbiden top çok iyi gitti.
Hop. Uf.
Kaleci aslansın ya.
Oha, kaleciye bak ya.
At artık kaleci, bu işi bitirelim. At artık kaleci, bu işi bitirelim. Hadi artık bu işi bitirme zamanı. Koş papi.
Hı. Alacağım elinden, alacağım.
Kaymayın ya. Kaymayın, havaya vurup şu topu şu çekeyim ya.
Tamam, bir havadan vur hadi.
Hop!
Oha.
Gol!
Vay!
Yeni sevinmemi yapıyorum. Dostum.
Kafayı çıkardı.
Videoyu like atsınlar dostum. Videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oo sen benim nasıl öyle bir şey yaptın? Nasıl öyle bir şey yaptın?
Evet, evet, evet.
Çok iyi bir şey yaptın.
Hop. <chuckles> Ya.
<laughs> Kaleci tut, kaleci tut.
A!
Aslansın kaleci.
Oh, kaleci tuttu ya.
Gönder. Kaleci gönder. Aslan kalecim benim. Aslan kalecim benim. Bak şimdi gel bak.
Ya, bu nasıl bir kaleci ya?
Gel gel gel. Uhuhu, gel. Ne oldu? <laughs> Kemikleri kırıldı bunların.
<chuckles>
Ya keşke Awakening gelse bana ya. on beş saniye kadar maçın bitmesine. Bana çok az Awakening geldi. Panda geliyor.
Ya, olamaz.
iki sıfır.
Hayır.
iki sıfır arkadaşlar. iki sıfır. Şu Awakening denen şey çok az geliyor ya.
Ya.
Uyanış efekti çok az geliyor arkadaşlar. Abi.
Evet, bence de.
Bana gelmiyor bir de. Heh, T'ye bas. Şimdi master gücüm geldi. Oh be. Abi master gücümüze bastık zaten maç bitti ya. Dostum bir basamadık.
<chuckles>
Hadi hemen hızlıca maça gidelim. Bu yeni özel güçlerimi ben bir kere daha deneyeyim. Arkadaşlar bir kere daha bakalım.
Tamam.
Şimdi. Close diyoruz. Hemen maça giriyoruz. Hemen maça giriyoruz. Hemen maça giriyoruz. Bakalım daha yapmaya çalışacağım. Şu olay çok kötüymüş ya. Ee, yeni gelenin arkadakinin silme olayı. Bu arada Master Effect'te özel gücüm güzeldi ama tam göremedim onu. Dostum şimdi göster. Şu çekme şeye keşke alsaydım ya. Unuttum şu çekme şeyi. Evet, karşılıklı maça geliyoruz.
Aha.
Onlar oyunda olmayacaklar. Aslında onlar da takımımızda olsa daha eğlenceli ve heyecanlı olurmuş.
O zaman zor olurdu bence.
Bence de o zaman belki zor olabilirdi. Top bende. Evet, aldık sevgili seyirciler. Pandayı fake attık.
Hadi.
Pandayı fake attık.
At da görelim, at da görelim.
Bak yaklaş. Gördün mü hareketi?
Gördüm.
Gördün mü? Hareketi çek.
O!
Hareketi çek. Dostum havaya vurma şeyini sevdim. Havadan vurma olayı efsane bence de.
Hadi bakalım.
Hadi şimdi de yap görelim.
Evet. <laughs>
<chuckles>
Aa nasıl olabilir?
Aferin Panda.
Düşürdü beni, düşürdü beni. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aa da kaydım. Ne olacak şimdi? Aa da kaydım. Oba! Böyle geçerler, böyle geçerler.
Hayır.
Awakening geliyor. Allah'ım inşallah bana gelir.
Geliyor.
İnşallah bana gelir arkadaşlar.
<chuckles>
Ya bana gelsin lütfen.
A
Ya pandaya çıktı. Panda topu aldığında G'ye basacaksın. Dostum tamam.
Hayır, ha kaleci tut, kaleci.
Oo kaleci çok iyi tuttu.
Aferin be.
Kaleci çok iyi tuttu.
Ama kaleci ne yaptın?
Sen nasıl aldın o topu? Panda, Panda G'ye bassın.
Aldım.
Panda G'ye bassın. Panda topu aldığında G'ye bas. Dur. Ee, ver Ceren, bir de Panda'nın özel gücü bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir bana gelmiş özel güç var ya. Şimdi oha.
Aha.
Dostum özel güç.
Oha.
Oha. Panda'nın özel güç. Şimdi C'ye bas Panda, C'ye bas.
Anneciğim.
Şimdi topu al ve C'ye bas, yapıştır. Dostum izle şimdi. Abi C'ye bas. Ah basmadı, C'ye basmadı.
Kaleci tuttu.
Hop aldım. Aha özel güç açtım.
Eee.
Özel güç açtım. Bakayım ne işe yarıyormuş bu. Böyle daha iyi vurma özelliği veriyor büyük ihtimalle.
Ne işe yarıyormuş?
Dur bakayım.
Bak bakalım.
Kaldırma. Aa kaleci de tuttu.
Panter kaleci.
Abi sizin kaleci panter çıktı harbiden.
Bak kaleci nereye attın topu? Bak bak nasıl kayıyor.
Ya.
A!
Abi ya şu çıkma olayı, şu çıkma olayını bir türlü yapamadım ya.
<chuckles> Ya, o kadar koşma.
Top bende.
Hayır.
Abi lütfen koş ya. Enerji kalmadı ki, enerji. Bütün enerji harcadık.
Panda tut.
Bütün enerji harcadık. Dostum şimdi özel güç patlaması. Hangi özel güç patlamasından bahsediyorsunuz? O top bende.
Hayır.
Geliyorlar, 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 geliyorlar. Kaya kaya geliyor, kaya kaya geliyor, kaya kaya geliyor. Hayır. Hayır. Hayır düştüm. Kalk ayağa papi.
At, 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 at.
Oha.
Aferin be.
Özel güce bastı.
<chuckles>
Aha bakayım gol atacak mı arkadaşlar?
Ya, Panda.
Atamadı. <laughs> Atamadı, atamadı, atamadı.
<chuckles>
Çabuk, çabuk, çabuk.
Koşuyorum, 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 koşuyorum. Yetişeceğim, yetişeceğim. Hayır, kaleci tut.
Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk vur.
Tut.
Abi vuramadım ya.
Aldım.
bir sıfır neyse ben bir sıfır öndeyim.
Panda tut.
Şimdi geriye doğru koş. Bir oraya koşuyoruz, bir buraya koşuyoruz arkadaşlar.
Hadi. <chuckles> Hadi, hadi, hadi.
Bir oraya koşuyoruz, bir buraya koşuyoruz. Bir oraya koşuyoruz, bir buraya koşuyoruz. Al böyle alırlar.
Hayır, aldı, aldı. Bende, o top bende, o top bende.
Ya nasıl ya?
Bak bak havadan vuracağım şimdi.
Ha ha havadan vuracaksın aynen.
<gasps> <chuckles> Ya.
<laughs> Çabuk çabuk enerji bitti, enerji bitti, enerji bitti.
Olamaz. Yoruldu, yoruldu, yoruldu. Aferin, aferin.
Böyle alırlar.
Hayır.
Böyle alırlar. Özel güç. Özel güç.
Ben de bastım, ben de bastım. Hayır, hayır, hayır.
Oo!
Kaleci.
Ya kaleciniz nasıl bir kaleci ya?
Aferin kaleci be.
Böyle bir kaleci yok ya. Aha fake attılar bana.
Panda at, panda at, panda at.
Fake yedim arkadaşlar.
Ya nasıl top bende değil arkadaşlar ya.
Koş, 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 koş. Koş, koş, koş. Hayır, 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 hayır.
Aha düştüm ben. Bu golü yedik, bu golü yedik, bu golü yedik, bu golü yedik, bu golü yedik.
Ah, ah. Vur, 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 vur. Hadi, hadi, hadi.
Oha ne yapıyor Panda hareketlerine bak. Kaleci.
Hayır, hayır.
Ya benim kaleci uyuyor ya.
Tut.
Benim kaleci uyuyor ya.
Ya bu nasıl bir kaleci ya?
Hah bu ekinik geliyor.
Nasıl bir kaleci bu ya?
İnşallah bana gelir arkadaşlar. Sabahtan beri bekliyorum abi. Hah ben de ben de ben de.
O, olamaz.
Reo. Bunu denemeliyim.
He? O!
Oba! Dostum.
Hayır.
Dostum bu nasıl hareket dostum? Vay, şut zamanı. Oo arkadaşlar.
Of ya!
Oo! O neydi be? O neydi be? O neydi be? O neydi be?
O neydi ya? Neyse <chuckles> ya olamaz.
<laughs>
Hemen bir gol atmam lazım. Bir gol atmamız lazım.
iki sıfır oldu arkadaşlar.
Bak öy
Oha. Abi düştüm düştüm düştüm.
Hah. Panda nereye götürüyorsun?
Dostum çok iyi yaptın dostum. Panda yanlış tarafa gidiyor. Ah alamadım topu, alamadım topu, alamadım topu. Dostum hareketi beğendim.
Bana at, bana at, bana.
Hareketimiz öyleydi arkadaşlar. Bu arada hareketi nasıl bulduk? Kaleci.
Gol!
Hadi canım. Abi böyle bir gol atma yok ya.
Hop.
Aa bendeki şey.
Hop.
Aynen.
<chuckles>
Arkadaşlar çok iyi gol attı canım. Ya ben ben gene başarısız oldum ya. Başarısız oldum ya.
Hadi, hadi iki geliyor. Panda iki geliyor.
Hayır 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 kaleci. Ya kaleci ne yapıyorsun benim kaleci? Arkadaşlar toparlanmam lazım.
Re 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 ra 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 bizim takım çok yaşa.
Ne oluyor abi, topu biri buraya attı. O topu hemen almam lazım.
Ne oluyor ya? Top oraya gitti.
Topu hemen almam lazım. Abi toparlan.
Hadi, hadi. Hadi.
Ya ben çalım attım.
O!
Pandaya bak. Kaleci tuttu, benim kaleci tuttu. Kaleci. İnanıyorum. Oh be. Öyle bir gönder ki topu.
Bende, bende, bende. Panda tut.
Ya kaleci nereye gönderiyorsun ya? Panda yere düştü. Dostum ayağa kalkamıyorum. Panda haritanın altına düştü. Dostum oyunu bozdum. Oha kaleci tuttu.
Of, kaleci tuttu ya.
Panda haritanın altında arkadaşlar. Panda haritanın.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar son şans.
Hayır.
Son şansım arkadaşlar. Öyle bir vurmam lazım ki.
Hayır, iki iki olamaz.
Oo!
Hayır, hayır tut.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Aferin sana be.
Böyle bir şey görmedim. Kaleci.
Kaleci nereye attın topu?
Kaleci ne oluyor abi?
Ka kaleci ne nereye atıyorsun topu? Kaleci atsana.
Aha!
Heh, heh.
Kalecinin alanına giremedim. Kalecinin alanına giremedim. Panda da bu arada aşağı düştü. Dostum ben boşluktayım.
Hayır.
Abi.
Olamaz. Kaleci tut, tut. Heh, panter kaleci.
Ya nasıl tutabiliyor ya?
Kaleci bana at bana. Kaleci atsana.
Kaleci sen iyi misin kaleci?
Kaleci.
Sen iyi misin kaleci?
<chuckles> Hop.
Abi oyun bozuldu.
At.
Çok iyi.
Oy kemiklerim kırıldı ya.
Abi bunu at artık ya.
Of ya.
Ya direkten döndü.
O aferin kaleci. Kaleci tut.
Ya nasıl tutabiliyor Ceren ya? Arkadaşlar bunun kaleci hile açmış.
Bana ver, bana ver.
Bunun kaleci hile açmış. Cidden söylüyorum, bunun kaleci hile açmış. Hayır.
Şöyle bir uzağa göndereyim ya şu topu.
Tamam hadi bakalım kim alacak.
Koşma.
Heh, şöyle göndereyim.
Oh be, özel güç.
Ay, topu aldı, topu aldı.
beş saniye kala. Bana bana gelsin, bana gelsin, bana gelsin. Ya sana çıktı. Şansa bak, gol olsun artık şu.
Hayır.
Oo, bir gol olsaydı maç bitiyordu var ya. Gol olsaydı maç bitiyordu.
Aferin kaleci. Kaleci bana ver.
Maç uzatmalara kaldı.
Bana ver. Heh.
Maç uzatmalara kaldı. Maç uzatmalara kaldı. Maç uzatmalara kaldı.
Ay. Hayır. Kaleci tut. Kaleci tut. Tut.
Ya bir türlü gol olmadı arkadaşlar. sıfır sıfır.
Atamadı, atamadı.
Arkadaşlar topu acil almam lazım.
Hop, şöyle bir göndereyim. Heh.
Hayır, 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 hayır. O top bana gelsin.
Koş, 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 koş.
Lütfen bana gelsin.
O top bende. Hayır.
Oh be, tam zamanında. Dash özelliğimizi kullandık.
Hayır.
Buradan ayağa kalkarım.
Hayır.
Öyle vururum ki.
Kaleci.
Ben bu kaleciyi anlamadım. Bu topa bir türlü vuramadım adam akıllı. Sıfır sıfır berabere kaldı. Dostum boşlukta kaldı.
Kaleci bana versene.
<laughs> Bana boşlukta kaldı. Dostum Ceren kazansın.
Panda.
Ceren kazanamaz. Ceren kazanamaz. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Bu olamaz. Yoruldum.
Artık bu golü at artık ya. At artık ya.
Hayır, kaleci tut.
At artık ya.
Hayır.
Böyle bir maç yoktu. Derbi maçı gibi oldu arkadaşlar ama golü attım sonunda. Oh be. Maç bitti.
Hayır.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu futbol oyununu istiyorsanız yorum bölümüne gelmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.